Pasif olarak nitelendirdiğimiz kalıpların ecekli yapılarına bakacağız. Öncelikle ecekli yapılarımız nelerdi bir hatırlayalım. Üç tane eceğimiz vardı. Bunlardan bir tanesi will eceğimizdi. Diğeri would olarak nitelendirdiğimiz ecek. Diğeri ise bizim going to olarak nitelendirdiğimiz yapıydı. Bu going to dediğimiz yapının başında gelecek zaman için elimizde bir am is are olabiliyordu. Geçmiş zaman dilimi içinde karşımıza gelen neyimiz vardı? Was were olarak nitelendirdiğimiz yapımız vardı. E, bütün modallarda olduğu gibi will, would ve going to dediğimiz ifadelerin arkasında da bizim karşımıza gelen ne? Modalın birinci hali olarak nitelendirdiğimiz yapımız. E o zaman eylemlerin gerçekleşmesi olasılığına baktığımız zaman going to dediğimiz zaman dışarıdan bir baskı, aynı şekilde ortak ihtiyaçtan dolayı iki veya daha fazla kişinin karar amacı vardı. Would dediğimiz ifade yav he he dediğimiz kalıptı. Eylemin gerçekleşme olasılığı yüzde yirmi ya da daha düşük ihtimalde. Will de arzu, niyet, istek, beklenti olası dediğimiz ifadelerimiz vardı. Hani bunu aktif kalıplarda daha detaylı olarak anlatmıştık. Peki o zaman burada will, would ve going to dediğimiz ifadeler cümlemizin içindeki nelerimiz? Ecek olarak nitelendirdiğimiz kalıplarımız. Her ne zaman ki pasife döndürüyor isek işte o zaman fiil gördüğümüz yere ne yapıyorduk? Be verb üç olarak nitelendirdiğimiz yapıya ekliyorduk. İl ecek takısı ilecek, alacak, enecek dediğimiz yapılara dönüşüyordu. O zaman dönem bitmeden önce karneler hazırlanacaktır. Arkaya bir tır ifadesini ekledim. Ne hazırlanacak? Karneler. Karneleri aldım R harfine. Reports. E bu da kesin olduğu için, mutlak ve mutlak hazırlanacağı için I harfinden are. Acak dediğim ifade going to. E, on dediğim yapım cümlemin içindeki neyim? Hazırlan. Be verb üç kalıbım, hazırlamanın karşılığı prepare. E, bitmeden önce before, before ne term, term finishes. E peki yazalım. Reports, reports are going to be prepared. E'yi unutmuşuz. Ekleyelim. Before term finishes. Peki yaz tatili için yeni dersler ayarlanacaktır. Demek ki belirli bir sezon açılımı var. E bu da kesin olacağına göre ne ayarlanacak? Yeni dersler. E cümlenin sonuna new lessons I harfinden are. Going to'yu bu sefer kısaltacağım. Gonna be. Ayarlanmak arranged for summer holiday. Peki kişisel gelişim kursları düzenlenecektir. Ne? Self-improvement courses. Self-improvement courses. Bu da bir niyet olsun. Will, N takısı, be verb üçümüz, will be organized. Market saat onda kapatılacaktır. Ne? Market aldık cümlemizin sonuna. Market, I harfi is, acak takısı, going to, il takısı, be verb üç, kapatmak, close. Yazalım. Market, benim yazımda A harfim O gibi gözüküyor. Market is going to be closed at ten o'clock. İnsanlar trafik kuralları hakkında uyarılacaktır. Kim? İnsanlar. Aldık cümlenin sonuna. People. Bu bir niyet. Will. Il takısı. Be verb üç. Uyarılmak warn. About traffic rules. Yazalım. People. People will, will be warned about traffic rules.